Bir yumurta ve bir elmanız varsa bu tarifi beş dakikada yapabilirsiniz. Bu tarif için bir elmaya ihtiyacımız var. Elmayı soyup çekirdeklerini çıkaracağım ve sonrasında küp küp keseceğim. Bir kaseye bir yumurta, yarım çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker koyup tel çırpıcı ile iyice karıştıracağım. Tarifin tadını çıkarın. Bizi nereden izlediğinizi söylerseniz size bizi takip ettiğiniz için teşekkür etmek isterim. Şimdi üç yemek kaşığı sıvı yağ ve yüz yirmi beş gram yoğurt ekleyip karıştıracağım. Küp küp kestiğim elmaları ekleyeceğim. Ve sonrasında iki yüz elli gram un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyeceğim ve hepsini yoğun kıvamlı bir hamur elde edene kadar güzelce karıştıracağım. Çok lezzetli ve yapımı kolay olan bu tarifi çok seveceksiniz ve de hem kahvaltı hem de atıştırmalık olarak yapabilirsiniz. İşte hamurumuzun ideal kıvamı bu. Şimdi avuç içime biraz sıvı yağ ekleyip bir parça hamura elimde şekil vereceğim ve aynı işlemi hamur bitene kadar yapacağım. Şimdi bir tavaya sıvı yağ ekleyip orta ateşte hamur toplarını kızartalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara elmayı çok severim yazmayı unutmayın. Bir tarafı kızarınca diğer tarafı da aynı şekilde kızartalım. Ve tarifimiz hazır. Geriye servis etmek ve afiyetle yemek kaldı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.